Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar hanımlar. Harika bir elbise modeliyle karşınızdayım. Yazın, tatilde, özel günlerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz hem çok şık hem çok rahat harika bir şifon elbiseyle karşınızdayım. Hanımlar, şanjan şifondur. Hafif böyle parlak bir şifon, harika bir görüntüsü var. İçinde astarı vardır, asla iç göstermez. Kollarımızın detayını şöyle göstermek istiyorum sizlere. Çok tatlı bir kurdalesi var. Hatta şöyle ürünümü detaylı bir şekilde göstereyim. Seyyar kemeri, kemerimiz
Tamam.
İndirimli ve kampanyalı ürünleri en hızlı görmek için telefon numaramızı Göktun Moda diye kaydedip bize de WhatsApp'tan beni kaydet diye mesaj atınız.